Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir. Rakamı açıklayınca şaşırmadık. Aklımıza, pandemi döneminde BUSKİ'nin su fiyatlarını eleştirenler geldi. Buna kızıp, dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş da BUSKİ faturalarıyla birlikte tahsil edilen ve rakamı yükselten katı atık bedellerini toplamaktan vazgeçince Bursa'daki ilçe belediyeleri büyük bir gelirden oldu. Çünkü ilçe belediyelerinin bunu düzenli toplayabilecek bir tahsilat ağı yoktu. O tarihten bu yana da BUSKİ bir daha ilçe belediyeleri adına katı atık bedellerini toplamıyor. Bu yüzden Başkan Özdemir, Bursa'da sadece Nilüfer Belediyesi'nin katık atık vergisi gelir kaybının iki virgül beş milyar lira olduğunu açıkladı. O gelir devam etmiş olsaydı, Nilüfer Belediyesi bugün içinde bulunduğu mali krizi yaşamazdı. Olay Medya'da İcra Kurulu Başkanımız Mehmet Ali İnan, yazar, yönetici ve editör arkadaşlarımızla bir araya gelen Özdemir, kendilerinin yeniden belirleyip meclise sundukları katı atık bedellerinden de revizyona gittiklerini, Nilüferlilerin tepkilerini bir kısmını haklı bulduklarını, küçük, orta ve büyük ölçekli işletmelere yeni altı kademe belirlediklerini kaydetti. Nilüfer'de beş yüz altmış bin nüfusa ve beş yüz yirmi yedi kilometrekare alanda temizlik yaptıklarını, bunun Yıldırım'a göre beş kat daha büyük bir alanı temizlemek olduğunu kaydeden Özdemir, kanun, kirleten öder diyor. Biz de geçen yıla göre yüzde yetmiş beş artış öngören katı atık bedellerini yeni tarife modeliyle tekrar meclisimize sunduk dedi. Kimsenin belediyelere para ödemek istemediğini de kaydeden Özdemir, bu yıl çalışanlara ayrılan kaynağın, bütçenin yüzde yetmiş iki sine tekabül ettiğini, bunun da sürdürülebilir olmadığına dikkat çekti. Ülkede büyük bir ekonomik kriz olduğunu, inşaat sektörünün bundan etkilendiğini, kurumlar, gelir ve emlak vergilerinin de üçte bir oranında azaldığını hatırlatan Özdemir, İller Bankası paylarındandan her ay yüzde kırk bir oranında geçmiş borçlar nedeniyle kesinti yapıldığını, iki yüz milyon liralık payın geçen ay yüz otuz milyon liraya düştüğünü söyledi. Özdemir, dört yılda bir belirlenen emlak raiçleriyle emlak vergisi gelirlerinde artış beklediklerini, onun da bu yıl yenileneceğini vurguladı. Gölyazı'yı öne çıkaracak çalıştay. Başkan Özdemir'i bulmuşken yeni bir projeleri olup olmadığını da sordu arkadaşlarımız. Gölyazı Fadıllı arası tekne geçişleri planlanıyor. Bu bölgede otopark ve karavan parklar da düşünülmüş. Ayvaköy örnek köy ilan edilmiş. Binaların tümü ayva rengine boyanmış. Özdemir burayı dijital göçebeler için dijital köye dönüştürmek istediklerini belirtti. Bisiklet yolları, pansiyon türü konaklama tesisleri ile bölgeye gelen giden sayısının artırmak istediklerine değindi. Bu amaçla da iki gün sürecek, bilim insanlarının da katılacağı bir Gölyazı çalıştayı düzenlediklerini, Murat Karayalçın'ın da çalıştaya katılacağını aktardı. Gölyazı'nın Karacabey ve Mustafa Kemal Paşa'ya bağlantıları olduğuna dikkat çeken Özdemir, burayı öne çıkarmak amaçlı Ulubat Belediyeler Birliği gibi bir oluşum da düşündüklerini vurguladı.
Başkan, Fadıllı da daha çok leylek popülasyonu yaşandığını ama buranın leylekle öne çıkamadığına da değindi. Bir ucu Mustafa Kemal Paşa'ya çıkan Ayvaini Mağarası'nın da bölge için önemli bir turizm parçası olduğunu kaydeden Özdemir, amaçlarının doğayı bozmadan, bölgeyi inşaata boğmadan burayı daha çok ziyaretçinin uğrak yeri yapmak istediklerini, bölgedeki köylerde pansiyonculuğu da özendireceklerini sözlerine ekledi. Nice yeni bayram ve S E V I N Ç L E R I M I Z olsun. Yeni bir Kurban Bayramı'nın daha arefesindeyiz. Sevdiklerimizle kucaklaşacağımız, küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpeceğimiz bir bayrama daha eriştik. Yitirdiklerimiz de oldu, onları da kabirleri başında duayla ve özlemle yad etmiş olacağız. Bayramlar insan yaşamında dayanışmanın, paylaşmanın, kardeşliğin, hasret gidermenin, kucaklaşmanın en güzel anlarıdır. Bu vesileyle biz de okurlarımızın mübarek kurban bayramlarını kutluyoruz. Ailecek daha nice bayramlarda buluşmalarını diliyoruz. Her bayram ve uzun tatillerde hep uyarıyoruz. Ne olur, sevdiklerimizle kucaklaşmaya giderken bunu büyük bir acıya dönüştürmeyelim. Lütfen, sizin hasretle sağ salim gelmenizi bekleyenleri de unutmadan, trafik kurallarına uyalım. Hız yapmayalım. Gideceğimiz yere biraz geç ulaşalım ama sağ selamet varalım. Tatil dönüşü tekrar bu sütunlarda buluşmak dileğiyle iyi bayramlar.